Herkese FIFA 24'ten, FC 24'ten yeniden selamlar. Teknik direktör kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, en son maçımızda da Rize'yi mağlup ettik. Bugünkü maçımızda Kasımpaşa'da, Kasımpaşa'yı kendi evimize konuk ediyoruz. Şu haberlere bir bakalım. Ne demiş? Taraftarlar son altı kurası için sabırsızlanıyor. Evet. Kontratak oynuyoruz. Uzun top oynuyor Kasımpaşa. Kadromuzu ayarladık. Santra diyelim ve maça geçelim. Oyuncularımızın performansı, yorgunlukları şu an normal. İyi durumdalar. Maça geçiyoruz.
All eyes on one man. A free scoring performance when last we saw him. How about on this occasion? And we're live on EA TV. So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Evet, başarılar Galatasaray.
Welcome to the home of Galatasaray. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Sattiki. Sattiki alt bölüm oynadı. Mihala var.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Sacha Boey araya giriyor. Taç.
It's Galatasaray versus Kasımpaşa.
Orada ta uzun bir taç kullandı.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Mihala.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest desire?
Hakim Ziyech'le karşılaştı. Ziyech. Kanattan hızlanıyor Ziyech.
It should be a cracking game, though.
Rakip defans oyuncusu yanına kadar geldi.
Crossing possibilities.
Ziyech döndü, içeriye baktı.
Trying his luck. And a fantastic diving save.
Ndombele'den müthiş bir şut. Kaleci çeviriyor.
And the starting 11 for Galatasaray. Lucas Torreira plays alongside Tanguy Ndombele in the centre of midfield. And the story in attack is one of a strike partnership.
Bir şut daha Ziyech'ten. Defans tekrar geri çevirdi. Zaha. Wilfried Zaha kanattan ilerliyor.
Can they be creative from here?
Wilfried Zaha.
Played into the centre. Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Vega'ya son anda gelmiyor. Kaleci araya girdi. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ortada alt kanada oynadı Mihala.
Losing possession.
Haris.
Well, the fact of the matter is the home side lead the league in goals for the best attack in the league statistically.
Torreira araya giriyor.
Well, in attack, they've been so fluid at home. They just know exactly where the next pass should be going.
Ziyech. Ziyech geçemedi defansı, sattı ki.
They've got such a great understanding of the game plan, and a lot of credit has to go to the coaching staff.
Uzun oynadılar. Nelson araya girdi. Torreira. Torreira'dan geçmedi top. Sattı ki.
Plenty of support here.
Haris. Torreira araya giriyor. Yine defansa yardımcı oldu Torreira. Uko.
Vega.
Alexis Vega. Yukarıya oynadı.
To roam on the wing.
Angelino. Kanattan ilerliyor Angelino.
And the cross goes in.
Muko yükseldi, olmuyor.
Well, he did what he had to do defensively.
Sattiki topu geri çevirdi Aytaç. Sattiki ilerlemeye çalışıyor.
Mihaila.
Mihaila.
Kara.
Aytaç Kara. Sacha Boey araya girmeye çalıştı.
Hajradinovic.
Da Costa şut etkisiz.
Just failing to hit the target. Good effort, though.
Etkisiz bir şut. Arize Gebala. Nelson oynadı, Nelson. Üst kanatta.
Angelino.
Angelino'yu gördü.
Nelson.
Nelson.
Abdülkerim Bardakcı.
Abdülkerim. Sacha Boey oynadı.
Well, fine margins.
Çok uzun bir top.
To be a bit more accurate than that.
Maalesef orada defansa ulaşarak ilerliyor. Sattı ki
Kara. It's with Da Costa.
Da Costa.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
Boey araya girdi.
And that was a very fine read.
Geçmiyor defanstan faul. Da Costa.
Takes it on. And there it is, the opening goal, 1-0, and they'll feel they deserve it.
Haris. Maalesef defansın hatası gol yememize mal oluyor. Kasımpaşa ilk golünü atarak RAMS Park'ta maalesef bizi hezimete uğratıyor.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
Hakkını vererek iyi bir gol attı Kasımpaşa.
Well, he's got to make some changes now just to get his side back in this game.
Hoca sinirli. Haris'ten gol. Saldıracağız. Muko, Alexis Vega.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Bulduğumuz pozisyonları maalesef değerlendiremedik ve bedelini bize ağır ödettiler.
There to win it back.
Yine bir hata Boey'den. İlerliyor. Evet, ilerliyor şu an.
Oh, good-looking run. Well, far from the cross he had in mind. Goal kick it is.
Şu an saldıracağız tüm gücümüzle. İlk yarıda eşitliği bulmamız gerekiyor.
Ndombele. And that's an important intervention.
Yine hatalı pas. Sadıki'de kaldı top. Aytaç.
Plenty of support here.
Vega.
Decent progress with the ball at his feet.
Alexis Vega.
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Vega son anda kaleci. Vega son anda kaleci.
Can he deliver it with accuracy? Well, desperately close to going in that time.
Ziyech'ten etkisiz bir kafa vuruşu. Maalesef bundan da etkili bir pozisyon çıkartamadık. Uzun bir kaleci vuruşu.
Hakim Ziyech. Ziyech'in önünde kaldı. Ziyech ilerliyor.
Ziyech. Good looking cross. Cleared away comprehensively.
Yine etkisiz, yine etkisiz.
That's very good refereeing to let the play flow.
Haris ilerliyor. Angelino'yu açtı.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up. Youssoufa Moukoko. Vega. Might be able to set up the chance.
Hakim Ziyech.
Well, not a million miles away from the equaliser.
Ziyech'ten etkisiz bir şut. Maalesef etkili olamıyoruz hala Kasımpaşa'da.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least they're making chances now.
Şu an pozisyonları bulamadık. Kaleye gidiyoruz ancak elimiz hep boş dönüyoruz. Ziyech'le oynadık.
Ziyech. Able to deal with the threat.
Oraya araya girmeye çalıştı.
Well, as you can see, Galatasaray have controlled the possession in the last 15 minutes, and up to a point they've looked threatening, but they need to be more clinical if they are to get this equaliser.
Haris.
It's still alive.
İki kere şut denedik. Yine olmuyor, yine olmuyor.
Well, it's a constant struggle for them to get out of their own half. Chance here. Well, going for power and so close to finding the net.
Üçüncü şut. Yine bu da karambole maalesef. Bir sürü pozisyon kaçırıyoruz. Olmuyor, olmuyor. Defalarca deniyoruz, olmuyor. Direğin hemen yanından dışarıda.
Well, they're getting close, but he knows they need to be more clinical.
Tüm gücümüze saldırıyoruz ancak golü henüz bulamadık. Kasımpaşa çok iyi duruyor savunma anlamında.
And very nicely positioned to win it back.
Ufacık bir hatalarında onları tabii ki bitiren hamleyi yapacağız ancak şu an için geçemiyoruz.
Well, inching towards half-time, and probably fair to say the fans were hoping for a little bit better than this.
Hatalı paslar, hep hatalı paslar yapıyoruz. İkinci golü yemememiz lazım Rams Park'ta.
Stuart, your thoughts? Well, oh, big chance! And a goal to increase their advantage to 2 overall.
İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. İkinci golü yedik.
That little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
Gerçekten ikinci golü yedik. İnanamıyorum. Çok zor bir durumdayız şu an. Çok zor durumdayız.
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
Savunmadaki hatalar, önde baskı kurmak bize ikinci golü yedirdi maalesef.
That's a very good goal, you have to say.
Kendi evimizde şu an 2-0 mağlup durumdayız.
So underway again, and a 2-0 advantage here. Ziyech. The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Arkadan sert bir müdahale Ziyech'ten.
Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a yellow card.
İçeriye doğru ortayı deneyeceğiz. Umarım etkili bir vuruş çıkar orada.
It's an effective clearance. Now perhaps they can counter from here.
Maalesef onda da etkili olamadık ve çok boştayız. Üçüncü golü yersek geri dönüş olmaz bunun.
Hemen müdahale etmemiz lazım.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Ya hatalı paslar. Gerçekten bu hatalı paslar bizi ipe götürecek.
And he read it well, intercepting it.
Kendi evimizde ilk yarıda hiçbir etki yok ve 2-0 maalesef yeniliyoruz.
And that's going to do it for the first half. Not going to plan here for the hosts at all. They have work to do, Stuart.
Mağlup durumdayız.
Well, you can score all the goals.
Çok kötü bir performans ilk yarı için bizden. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor.
So back underway here into the second half.
Acilen saldırıp gol yollarını açmamız lazım. Yoksa bu iş gerçekten kötü bitecek bizim adımıza.
Can he get one back? Oh, no is the answer.
Hayır, inanamıyorum ya.
It was a gilt-edged opportunity.
Gerçekten şans yanımızda değil bugün.
He couldn't avail himself of it.
Gerçekten şans yanımızda değil bugün. Neler denedik.
You have to say that's a big chance missed. He had to score there.
Neler denedik ama bir türlü golü bulamıyoruz.
That makes it difficult now.
Gerçekten gol yollarında bugün problemimiz var. Bir an önce açmamız gerekiyor bu yolları.
Very alertly winning back possession.
Acilen iyi saldırıp golü bulmalıyız. Yoksa bu gerçekten bizi ipe götürecek, 3.
Nuno da Costa.
golü yememize sebep olacak.
Well, maybe a good position from which to counter.
Yani hocam burada da bariz faul ya. Bariz faul yani.
Really good interception. Has eyes for goal! And the keeper flings himself at the ball.
Torreira'dan müthiş bir şut ancak yine rakip maalesef bunu da engellemeyi başarıyor.
Chances on.
Vega!
Oh, it's in! We cannot declare this contest over.
Alexis Vega.
They still believe.
Vega ile ilk golü buluyoruz, dakika 53. Alexis Vega ile ilk golü buluyoruz. Burası RAMS Park. Burada yenilmek bizim için imkansızdır.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Burada kesinlikle yenilmememiz gerekiyor. Yine golcü Vega yine sahnede.
And his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible.
Gol kralı yine sahnede.
What a good goal.
Takımını kurtaran ilk golü atıyor. Tabi hala taraftar mutlu ama sessizliğe bürünmüş durumda çünkü hala mağlup durumdayız.
Well, as they kick off again, 2-1 the current state of affairs.
Kesinlikle buradan galibiyet çıkarmamız lazım.
Hajradinovic.
Kendi evimiz, yenilmememiz gerekiyor bu maçta. Çok büyük bir problem yenilmek bizim için burada.
Regain possession.
Savunma yaşamıyoruz, kıramıyoruz bir türlü.
Nuno da Costa. Well, that was a very fine read. Can he find the right pass?
Faul.
Well, it came to nothing in the end.
Abdülkerim araya girdi. Niko sıyrılamıyor. Ziyech hala kötü performans.
On the offensive.
Sadıki. Ya hala gol yollarında problem var ya.
Has eyes for goal.
Gerçekten problem var.
Well, they've won themselves a corner and a chance perhaps to add an additional goal For security. And they will make the change now. Coming to him for the challenge, and the throw-in conceded.
Zaha araya giriyor ve kurtarıyor. Oyuncular gerçekten yorgun. Ama tüm gücümüzle saldırmak zorundayız. Çünkü kendi evimiz ve burada maç kaybetmemiz imkansız bizim için.
Hajradinovic.
Yani adamlar çok zorluyorlar ve üçüncüyü arıyorlar.
It's with Da Costa. Well, that effort was always going wide. He's not going to be best pleased with himself.
Saldırmalı ve acilen üçüncü golü bulmalıyız. İkinci golü, üçüncü golü arka arkaya bulmamız gerekiyor. Yani hala pas yollarında, gol yollarında sorun var ya.
Danger averted. Well read. Oh, big chance! Well, opportunity to extend their advantage.
Abi neden atamıyoruz bugün biz?
Squandered.
Well, what a chance that is. He should have scored there.
Adamlar istediği gibi geliyorlar. Ellerini kollarını sallaya sallaya geliyorlar sahaya. Ve biz gol atamıyoruz adamlara.
Ndombele.
Hiçbir şekilde atamıyoruz yani.
And Saha has it. Now look at this. They might be able to cash in here.
Adamlar buraya savunma yapmaya gelmişler belli.
Torreira. Here's Ndombele. Can he take advantage? Magnificent stuff.
İşte bu.
And quite the comeback from 2 goals down.
İşte bu. İşte bu. Muko. Youssoufa Moukoko. 2-2. İkinci golü buluyoruz Rams Park'ta.
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off. That's a good goal.
İkinci golü buluyoruz Rams Park'ta. Durumu eşitledik.
Not many sides
Şöyle hemen bir oyuncu değişikliğini yapabilir miyiz diye bakacağım. Oyuncuların yorgunluğu ne durumda? Evet. Sağ tarafta Ziyech yorulmuş artık. Onun yerine burada Yılmaz'ı kullanacağım. Orta sahada Ndombele yorgun. Onun yerine Kerem Demirbay'ı kullanacağım. Şu anda iki tane değişiklik bizim için yeterli olur. Bu sağ kanat olarak. Belki gelecekte 4-3-3 yani kanat oyunu düzenine geçebilirim. O düzende belki daha saldırgan olur takım.
would have the mental strength to bounce back from adversity like this team. Well, on you go, says the referee.
Aytaç Kara, evet zorlayacaklar.
Advantage.
Zorlayacaklar. Gol atmayı deneyecekler. Ama artık engel olacağız.
Very effective challenge put in. And the referee has awarded the free kick.
İki değişikliğimizi hemen yapalım.
He tried to play advantage, but it wasn't forthcoming. They'll be getting two substitutes warmed up, and both will come on here.
Saldırıp golü bulmamız gerekiyor acilen.
And a wonderful diving save to deny the opportunity. Back pass.
Hatalı pas, hatalı pas.
Able to get his body in the way.
Zaha, Wilfried Zaha sıyrıldı rakibinden.
Well, as you can see, this has been a fairly open contest.
Zaha ilerliyor.
Chances at both ends, plenty of good attacking play, and it's been really entertaining.
Zaha gidiyor. Zaha.
Oh, good save.
Maalesef kaleci.
Excellent header.
Vega'dan müthiş bir kafa vuruşu ancak kaleci araya giriyor.
Galatasaray doing well to regain possession. In with a chance. Couldn't quite hang on.
Vega.
Did well to clear it away.
Olmuyor. Aytaç araya girdi.
Haris Hajradinovic.
Angelino Haris.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Fal gidiyor. Fal gidiyor. Gol yiyeceğiz.
Oh, in with a chance.
Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz.
And a goal! Just like that, they're back in front.
Maalesef golü yedik. Maalesef golü yiyoruz. Kasımpaşa çok iyi hazırlanmış bu maça. Maalesef gerçekten Rams Park'ta zorlu bir sınav bizim için. Kasımpaşa'dan golü yedik. Durduramadık.
Well, let's see this again.
Defansa takviyeler gerekiyor.
This is counter-attacking football at its very best.
Çok hızlı geldi ve golünü attı.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Maalesef hiçbir şey yapamadık.
What an emphatic finish that is.
Biz atalım derken gol yedik.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Acilen.
Torreira.
Torreira.
Demirbay has it. Lucas Torreira now. And scope for them to produce something exciting. And he might be through here.
Hocam orada kırmızı kart göstereceğini ümit ediyoruz.
Really poor timing, and some will argue that he was asking for a yellow card.
Çok riskli bir yerde yani daldı ayağımıza. Gol pozisyonu. Bariz gol pozisyonu engel oldu. Lütfen kırmızı kart.
Well, deemed to have been a cautionable offence.
Hocam yapma ya. Sarı kart verilir mi şurada ya?
Well, no question about it. He deserved his booking there.
Bariz gol pozisyonu ya. Ceza sahasının içindeyim ya. Keşke bir adım girince düşseydik.
But options at the back post here. Sound piece of goalkeeping.
Abi. Çok güzel geldi de yani ayağına.
Well, nearing full time, and here's the question, are they going to come up just that little bit short?
Zamanı oynuyorlar ha şu an. Vallahi zamanı oynuyorlar.
Stuart, your thoughts?
Well, it's certainly been exciting, but can they find an equaliser here? They've created so many chances throughout the game, but they just need the ball to drop kindly in the box from a cross or a set play.
Çıkartmamamız lazım oradan. Çıkartmamamız lazım oradan.
It's going to be a frantic finale to this match.
Ya abicim geçirirsin artık orayı da ya. Ya aptal değilsen geçersin yani.
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. They've got to be really mindful of the time situation. Attacking. Oh, superb save!
Kerem yapma abi ya. Dakika 85 yapmayın bu hataları.
Massive credit to the keeper.
Well, he's so hard to beat in these situations. It's brilliant goalkeeping.
Well, no wonder he's got a smirk on his
Dakika 85 ya, bu hatalar yapılmaz ki bu dakikalarda. Zaten maç kötü durumda.
Maç zaten kötü durumda abi. Yani bu hatalar yapılmaz şu aşamada. Al bakan bu al ya şunun yerine. Yani yaptığınız hatalar yapılmaması gereken şeyler ya. Lan Torreira'yı almayacağım, dursun.
Pace, good idea, but the execution lacking a little.
Ya bu hatalar yapılmaz. Şu aşamada yapılmaması gerekiyor arkadaşlar bu hatalar. Yani burada adamlara yenileceğiz ya.
Claudio V.
Göz göre göre yenileceğiz yani.
Well, that's common sense refereeing to play advantage.
Ya nasıl geliyor bu adamlar?
Valentin Mihaila.
Ben bunu çözemedim şu an abi. Ya çözemiyorum abi ben bunu ya. Öküz gibi bakıyorsunuz.
And did just enough defensively.
Penaltı mı?
Oh, the referee points to the spot. Penalty.
Of çıldıracağım ya. Abi de penaltı. Gitti abi maç bitti işte. Maç bitti, bu kadar basit.
To finish it as a contest. And the penalty is converted. I don't think anyone really questioned him.
Adamlar bizi kendi sahamızda bitirdiler ya. Vallahi bitirdiler. 2 dakikada mucize olması. Kendi sahamızda bittik ya. Kendi sahamızda bittik ya.
Well, when you see this again, the goalkeeper has to do a lot better.
Abi kendi sahamızda bittik.
It's a penalty straight down the middle.
Üstümüze çekti ya.
How he doesn't save it, I just don't know.
Bu penaltı olayını çözmemiz lazım. Kendi sahamızda bittik abi. Saldırdık ama bittik yani.
So the current scoreline, 4-2. Angelino. Aktürkoğlu. Well, 3 minutes of stoppage time. That's what the officials have said. And he keeps going. Not all that hard to deal with crosses like that.
Ya böyle salak hatalar niye yapıyorsunuz?
Well, that was incisive. He's in with a chance. And it's in! They've eaten into their advantage, and this is not over.
O penaltıyı yemesek bir dakika var. Bir dakika bile yok.
Not yet, anyway.
Bir dakika bile yok. Ne olacak? Atsam ne olacak ki ben? Bir dakika bile yok yani. Adam başlayacak, maç bitecek zaten. Yenildik.
And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Gitti. Yenildik. Kendi sahamızda mağlubuz.
Yes, Derek, they were well off their usual standards today, and with the quality that they have in their squad, I think it's fair for the fans to demand more. Too many bystanders for me, just not good enough.
Rezalet futbol. Kendi sahamızda mağlup olduk. Gerçekten zor. Gerçekten çok zor oynadılar. Ve kendi sahamızda bizi mağlup ettiler maalesef. Yapacak hiçbir şey yok.
Gerçekten rezalet. Yenildik. Ha, yenilmek çok önemli değil. Zaten puanımız çok yüksek ama kötü bir futbol sergiledik kendi sahamızda. Kendi taraftarımızın önünde.
Some questions regarding the match.
Maalesef mahcup olduk taraftarımıza. Evet, çok kızgınım şu an. Kızgınım yani. Gerçekten kötü oynadık. Hiçbir şey yapamadık.
No, no further <laughs> questions, thank you.
Evet, yenilmezlik serimiz maalesef sona ermiş oldu bu şekilde de. Ve Bayern Münih'le deplasmanımız var tabii ki. O yüzden şeylerle fazla oynamadım. Hani morallerini fazla bozmak da istemedim. Evet, Kasımpaşa'da geldi maalesef bizi kendi sahamızda yenerek yenilmezlik serisine, namağlup serisine son verdi. Yenemedik RAMS Park'ta. Tabii ki rakibimize saygı duyuyoruz ve onları tebrik ediyoruz. Tabii ki puan durumu bizi etkilemeyecek ligde. Evet, bu bölümde burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde Bayern Münih'e deplasmanda Şampiyonlar Ligi grup aşamasında konuk olacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşürüz.